Gelişmelerden neden bahsetmez? Yani otomobilden, uçaktan, gemiden, trenden, denizaltıdan, televizyondan, elektrikten neden bahsetmez diye eleştirirler kıymetli insanlar. Kur'an'ın beş temel konuyu ders vermek için gönderilmiştir. Allah'ın varlığı, birliği ve kudreti, kuvveti, ilmi. Ve ikinci konu peygamberlik müessesesi. Yani Efendimizin peygamberini ispatlamakla beraber peygamberlik müessesesinden bahseder. Üçüncüsü bahs-ı ba'del mevt dediğimiz öldükten sonra dirilmeyi, ahireti anlatır, ispatlar arkadaşlar. Dördüncüsü Allah'ın kullarının, yani insanların Allah'a karşı kulluk görevlerinin olduğunu bundan bahseder ve bunların nasıl olması gerektiğinden bahseder. Ve beşincisi son olarak da toplumdaki sosyal adaletin tesis edilmesi için çeşitli sunumlar yapar Kur'an-ı Azimüşşan. Örnekleri vardır Kur'an. Hani kainattan örnek verir, insan vücudundan örnekler verir, efendim vesaire. Tabi Kur'an-ı Kerim bir kere kimya kitabı, matematik kitabı, fizik kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim bir zooloji kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim efendim astrofizik kitabı değildir. Kur'an hidayet kitabıdır. Kur'an tefekkür, efendim ubudiyet kitabıdır. Kur'an dua kitabıdır arkadaşlar. Derslerini yaparken hani Allah'ın varlığı birliği, işte ahiretin varlığı birliği, bunları anlatırken bunun yanında okuyucularının dikkatini çekmek için, çünkü onların ilgi alanlarından örnekler verir Kur'an-ı Kerim. Kainattan örnekler verir. Kur'an-ı Kerim'in kainattan da örnekler vermesinden gayet bundan daha doğal ne olabilir ki? Çünkü kainatın sahibi de Kur'an'ın sahibi de aynıdır. Dolayısıyla adeta arkadaşlar Kur'an kainatı anlatır, kainat Kur'an'ı anlatır. Aslında ikisi de kitaptır. İkisinin de yani aslında aynı şeyi anlatırlar fakat Kur'an'ın anlatım tarzı, boyutu farklıdır. Kainatın anlatım boyutu farklıdır. Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği hakimdir. Yani her şey hikmetli, anlamlı ifade eder. Yani saçma sapan şeyler söylemez. Yani insanların anlayacağı şekilde, insanların seviyesine uygun, efendim zamanına uygun anlatır. Kur'an-ı Kerim şu anki gelişmelerden 1400 sene önce nazil olurken bahsetseydi ne olurdu arkadaşlar? Hani Kur'an-ı Kerim dünyanın yuvarlak olduğundan bahsetseydi, dünyanın hızlıca döndüğünden, güneşimizin de çok büyük olduğundan, sonra insan vücudunda bir hücrede milyonlarca varlığın olduğundan veya işte bir damla suda milyonlarca canlının cirit attığından, bir damla spermde 300 milyon insan adayının hedefine kilitlendiğinden bahsetseydi, o çağın insanı Kur'an-ı Kerim'e nasıl bakardı arkadaşlar? Yani bence bu sadece insanların şüphelerini, insanların kafalarına kocaman şüphelerden başka bir şey getirmezdi. Evet, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim çağına uygun davranır.
Kur'an-ı Kerim her çağa uygun davranır. O kelamullah'tır. Her zaman, her çağda o okundu mu taptazedir. Zaman her şeyi yaşlandırır, pörsütür, soldurur ama zaman sadece Kur'an'ı pörsütemez, solduramaz. Çünkü o kelamullah'tır. Nereden biliyoruz yani 100 sene sonra şu anki işte televizyonun, otomobillerin, uçakların, gemilerin, bunların pabucunun dama atılmayacağını nereden biliyoruz? Bunların birer nostalji olmayacağını nereden biliyoruz arkadaşlar? Kur'an bize son sözü söyler. Kur'an'da her şey son sözdür. Çünkü Kur'an anlaşılmak için vardır. Biz Kur'an'ı anlaşılsın diye Arapça indirdik. Ve Kur'an-ı Kerim bazı ayetleri var işte müteşabih, böyle kapalı. O da normaldir çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kur'an her şeyden bahseder. Ve la ratbin ve la yabis illa fi kitabin mübin. Yaş, kuru, Kur'an'da her şey mevcuttur. Kur'an'da her şey vardır. Herkes her şeyi göremez. Herkesin algısı farklı, bilgisi var farklı, zamanı farklı. Yani şu benzetme yaparsak hani güneş ışınları var. Bu ışınlar ay yüzeyinde farklı tecelli eder. Bir kar tanesi üzerinde, bir damlanın üzerinde farklı tecelli eder. Neden? Çünkü onların yani kabiliyeti farklıdır. Ayın kabiliyeti farklı, suyun, kar tanesinin farklıdır. Dolayısıyla insanların da kabiliyeti farklıdır. Farklı farklı. Yani her çağ farklı kabiliyette. Kur'an-ı Kerim'in ifadeleri tüm zamanlara hitap eder. Adeta Kur'an kelamullah olduğundan dolayı katman katman manaları vardır Kur'an'ın. Adeta her tabaka bir asra hitap eder arkadaşlar. Evet. Ebu Hanife Hazretleri olsun, İmam Şafii, İmam Malik, İmam-ı Hanbel, İmam Malik, İmam-ı Züfer vesaire arkadaşlar. Bunlar, bunun gibi çok daha iyi insanlarımız var. Bu insanlar bakın aynı ayet etrafında, aynı ölçülerle, aynı ayet etrafında bu zat-ı muhteremler efendim toplanırlar ve kaşık sallarlar. Fakat birisinin kaşığından acur, birisinin kaşığında salatalık, birisinin kaşığında efendim karpuz, birisinin kaşığında da kavun çıkar. Ve yani hepsi aslında doğruyu görmüştür. Fakat insanoğlunun tabiatı gereği insan bir şeyi, bir hakikati tamamen ihata edemez. İnsan bu zekasıyla, kapasitesiyle bir cüzü anlayabilir ancak. Evet, dolayısıyla aslında Allah hepsini kastediyor. Hatta Allah onların da ulaşamadığı birçok şeyi kastediyor. Çünkü Cenab-ı Hak her şeyi ihata ediyor arkadaşlar. Her şeyi her an, her lahza gören, yaratan, bilen bir varlığın sözü. Yani bizim daracık aklımızda biz onu ihata edeceğimizi mi zannediyoruz? Elbette hakkıyla, tam anlamıyla insanoğlu Allah'ı perde onun ilmini efendim anlayacak arkadaşlar. Evet, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim her çağa hitap eder ve Kur'an-ı Kerim zaman geçtikçe Kur'an iyice parlar, pırıl pırıl olur. Hani Kur'an'da bir ayet-i kerime vardır. Senurihim fi ayatina fil afak ve fi enfusihim hatta yetebeyyene ennehu'l hak der. Ayetlerimizi hem göklerde hem enfüste, yani hem makro alemde, galaksilerde, mikro alemlerde göstereceğiz diyor Rabbimiz yani.
Allah'ın hak olduğunu, Kur'an'ın Allah'ın kelam olduğunu herkes aynı ayan beyan görecek arkadaşlar. Evet diyor Rabbimiz. Evet şu anda yani ilmi gelişmeler. Şimdi ben mesela belki bunu örnek vereceğim. Hani çünkü Kur'an-ı Kerim'in hani Kur'an-ı Kerim meramını anlatırken değil mi? Hedefini anlatırken ne yapıyordu Kur'an-ı Kerim? Değil mi? Mesela astrofizikten örnekler veriyordu, biyolojiden örnekler veriyordu. Yani her alanda örnekler veriyordu Kur'an-ı Kerim. Ama hedefi o örnekler değil. Hedefi asıl temel konu Allah'ın varlığı, birliği, kudreti. İşte Kur'an-ı Kerim bu bilimsel gelişmelerden kendi mevzusunu açıklamak için, desteklemek için, pekiştirmek için, insanların aklına yaklaştırmak için, efendim onlara cazip hale getirmek için Rabbimiz bu örneklerden işaret eder onları. Onlar imayla, işaretle insanların dikkatini çeker arkadaşlar. Diğer taraftan dedik ki hani ne malum belki tüm bunlar, bu aletler birer fantazi olacak. Diğer taraftan Kur'an-ı Kerim niye bunlara remzeder? Çok cüzi bahseder bunlardan. Şimdi arkadaşlar bir kere Kur'an'da her şey kıymetine göre değer alır yani. Kur'an'da en kıymetli şey neyse o en fazla değer alır. Mesela Kur'an-ı Kerim'in üçte birini kapsayan konu nedir? Yani Allah'ın varlığı, birliği, kudreti. İhlas Suresi Kur'an'ın üçte biridir yani. Onu üç defa okuyan Kur'an hatmetmiş sevabı alır. Evet arkadaşlar, dolayısıyla Kur'an'da her şey kıymetine göre. Yani mevzu eğer ki Allah mevzumuz destekliyorsa Allah ondan bahseder. Bir uçağın bir deniz altındaki yeri nedir yani? Sivrisineğin yanında nedir arkadaşlar? F-16'nın bırak yani sineği ise tasarımda ise hiçtir arkadaşlar. Çöptür aslında. Dolayısıyla Allah bu kıymetsiz şeyleri neden bu kadar bahsetsin ki yani? Ancak onlar en fazla konumuz gereği değil mi Rabbimiz ne yapar? Bir örnek verir, işaret eder, remzeder. Mesela Süleyman Peygamber aleyhisselam Allah onun rüzgarı emrine veriyor ve o rüzgar onu hiç rahatsız etmeden bir aylık mesafeyi arkadaşlar bir kısa bir zamanda gidiyor Süleyman Aleyhisselam. Yani bu uçağa işaret eder gibidir. Teknoloji çok hızlı gelişebiliyor. O araç acaba uçağı mı işaret ediyor yoksa başka şey mi işaret ediyor? Çünkü Kur'an-ı Kerim her zaman son sözü söylüyor. Şu anda uçak denen araç bizim için bu mevzuda son teknoloji midir arkadaş? Yani teknolojinin en son noktası nedir? Kur'an-ı Kerim işte içerisinde bahsederken bilimden ve teknolojiden Kur'an son sözü söyler, son teknolojiyi söyler. Onun için insanlar Kur'an'ı eğer anlayamıyorsa o insanların eksikliğindendir. Evet, Kur'an kısaca tüm bu gelişmelerden kıymetine göre bahseder. Onların yeri ancak o kadardır. Zımmen, işareten, remzen onların yeri en fazla bu kadardır arkadaşlar. Evet, diğer taraftan hani diyelim Kur'an-ı Kerim şimdi Allah'ın varlığını birini anlatıyor, ispatlıyor. Astrofizikten örnek verir Kur'an-ı Kerim. Ama hedefi o konu astrofizik değildir arkadaşlar. Hedefi Allah'ın kudretidir, gücüdür, ilmidir. Mesela İbrahim Peygamber'i Nemrut'un karşısında konuşturur. Ve İbrahim Peygamber der ki Nemrut'a, çünkü Nemrut ilahlık iddia eder. Der ki İbrahim Aleyhisselam, Rabbi yellezî yuhyi ve yumit. Benim Rabbim hayat verir ve Öldürür der. Yani arkadaş, burada aslında burada önemli bir şey var. Hayat verir derken hayatın normal bir şey olduğunu söylemiyor burada. Rabbe bağlı olduğunu söylüyor. Hani siz bir otomobil yapın, her şey tam takır. Otomobil çalışır değil mi arkadaşlar? Çünkü niye? Mekanizmadır o. Hayatın çalışması için, idamesi için yani insan vücudunun tam olması yeterli değil. Allah verirse o ihya olur, yaratır. Çünkü hayat bir muamma, hayat bir sırrı ilahidir arkadaşlar. Ölüm de sırrı ilahidir. Dolayısıyla orada ondan dolayı İbrahim Aleyhisselam yuhyi, yani hayatı veren Rabbimdir. Hiç kimse hayatı veremez. Asırlar önce canlı üzerinde deneme yapıyor Pastör ve şunu söylüyor Pastör yıllarca denemesinden sonra asla bir canlı yapılamaz diyor. Çünkü ondaki sırrı keşfediyor. Veya işte Rusya'da bir bilim adamı, adı şu an aklıma gelmiyor, 40 yıl bunun için uğraşıyor. Maalesef diyor, evet insan oğlu asla bir canlı yapamaz diyor arkadaşlar. İle febuhitellezî kefer, kafir oturup kaldı yerinde. Nemrut kık diyemedi arkadaşlar. Çünkü İbrahim Aleyhisselam orada küllü daireye geçti. Çünkü diğer cüzi daireydi. Orada hile yapma alanı vardı. Yaptı hilesini. Fakat küllü dairede ise artık söz söyleyemedi, hile yapamadı arkadaşlar. Demagoji yapamadı. Kur'an astrofizikte örnek verir. İşaret eder, remz eder, ima eder. Yani benim Rabbim diyor güneşi doğudan doğduruyor diyor. Batıdan batırıyor diyor. Hani sen de batıdan doğdur. Burada güneşin doğması arkadaşlar. Şimdi güneşin doğmasını siz bir astrofizikçiye gidin. Sen bize şu güneşin doğmasından kaynaklanan sebepleri anlatır mısın? Yani güneş doğunca neler oluyor, neler olmuyor? Güneş doğmazsa o neler olmaz? Güneşin pozisyonundan, güneşten kaynaklanan olaylar neler dedi size sorsanız siz bu adama, astrofizikçiye arkadaşlar. Size uzun uzun anlatır arkadaşlar. Saatlerce anlatır size bu bilgileri. Ve burada çok mesele vardır. Kıymetli insanlar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim tüm bunları ima ediyor. Şimdi